Sevgili gençler merhabalar. Optiğin son testi renklerle optiği bitiriyoruz bilgi sarmalından. Arkadaşlar bu testi çözmeden önce eğer izlemediyseniz muhakkak izleyin. M E P kitabından e, her konuyu çözmeden önce özet yaptık. En son ne yaptık? Prizma renk özetledik. Renkli görmenin sebepleri dedik. Venn şemasını işledik vesaire vesaire. Bu özeti izledikten sonra bu testi çözerseniz daha verimli olur. Bu nereden geldi demeyin sonra. Pekala, başlıyorum birinci soruyla. Kameramızı ayarlayalım. Bir cisim beyaz ışık altında şekildeki gibi görülmektedir. Buna göre yüzeye tek frekanslı sarı ışık. Ha, özette geçti bak. Tek frekans sarı demek arkadaşlar doğal sarı demek. Peki hocam başka nasıl sarı var? Ha, bir de karışım sarısı var. Yeşille kırmızının karışımından sarı geliyor ya. Ona da çift frekanslı denir arkadaşlar. Doğal sarı demek. Doğal sarı. Peki buna göre yüzeye tek renk, tek frekanslı sarı ışık altında bakılırsa aşağıdakilerden hangisi gibi görülür demiş. Sarı ışık altında beyaz sarı görülür arkadaşlar. Peki yeşil sarıyı yansıtmaz, soğurur. Peki soğurmak demek siyah görünmek demek işte. Peki kırmızı da sarıyı soğurur. Kırmızı ışık sadece kırmızı yansıtır. Yeşil sadece yeşili yansıtır. Ana renkler olduğu için dolayısıyla siyah görülür. Burası siyah görülür. Peki burasının siyah siyah sarı görüldüğü hangi şekil var? D şıkkı var direkt. Peki ikinci sorudayız. Dairesel bir yüzey güneş ışığı altında şekildeki gibi görülmektedir. Buna göre yüzey kırmızı ışıkla aydınlatılırsa, kırmızı ışıkla aydınlatılırsa hangi renkte görünür? Beyaz kırmızı görülecek. Sarı kırmızı görülecek. Hocam yukarıda dedin ki kırmızı ışık sarı ışık altında siyah görüldü. Çünkü ana renktir. Fakat sarı ara renktir arkadaşlar. Kırmızı ve yeşilden oluşur. Sen sarı zemini sarıyla aydınlattın, sarı görülür. Kırmızı aydınlattın, kırmızı görünür. Yeşil aydınlattın, yeşil görünür. Beyaz aydınlattın, sarı görülür. Peki sarı zaten kırmızı artı yeşil demek ya. Kırmızı düşürdün, kırmızı ışık altında kırmızı görüldü. Kırmızı zaten kırmızı, kırmızı görüldü. E, kıpkırmızı bir şey gördün yani sen. Herkes kırmızı gördüğü için doğru cevabımız direkt E şıkkı diyebiliriz. Üçüncü soru. Yukarıda verilen renklerden hangileri boya renklerinin ara renk, ana renkleri demiş. Arkadaşlar özeti izleyin muhakkak. Orada Venn şeması çizdik. Boyada üç tane ana renk var. Sarı, siyan, magenta. Boyada ana renkler bunlar. Sarı, siyan, magenta. Işıktaki ara renkler boyada ana renktir. Unutmayın.
Peki bunlar boyada ana renkler. Boyada. Peki ışıkta ana renkler kimdir diye sorsaydı mavi, yeşil, kırmızı. Mavi, yeşil ve kırmızı. Bunlar da ışıkta ana renklerdir. Peki ara renk, ana renk kim var burada sarıda boyada? Ha, kırmızı, mavi ışıkta ana renk. Ama sarı boyada ana renk. Yalnız iki. Evet, dördüncü sorumuz. Kırmızı ve yeşil renkli yüzeyler tek frekanslı sarı. Aha yine geldi bak. Tek frekanslı sarı yani doğal sarı ve çift frekanslı sarı. Ne demek çift frekanslı sarı? Kırmızı ve yeşilden oluşan sarı demek arkadaşlar. Işıklarla aydınlatılıyor. Yüzeylere bakan gözlemciler şekil bir ve ikide hangi renkte görürler demiş. Tek frekanslı sarıyı kırmızı yansıtmaz. Yani siyah görülür. Değil mi arkadaşlar? Yansıtmadığına göre. Peki yeşil ama çift frekans sarıyla gönderiliyor. Peki çift frekans sarı demek kırmızı artı yeşil demektir. Kırmızı artı yeşil li içindeki yeşili yansıtacağından dolayı sen gözün yeşil görür. Peki sarı gönderdin ama kırmızı sarıyı yansıtmadı. Yansıtmamak demek, yansıtmamak demek siyah görünmek demek işte. Gözüne renk gelmiyorsa siyah görüyorsun. Siyah yansımıyor yani. Tekrar ediyorum, çift frekansların içinde kırmızı artı yeşil var. Yeşil zemin yeşili yansıttı. Gözün yeşil gördü. Peki buradan bakan göz siyah, buradan bakan göz yeşil görecekmiş demektir. Siyah yeşil nerede varsa cevabımız odur. Güneş ışığı altında özdeş üç termometre kırmızı, yeşil, mavi kumaş parçalarıyla sarılarak şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre güneşin altında eşit süre bekletilen termometrelerdeki sıcaklık artışları T K, T Y, T M arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir demiş. Arkadaşlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerden en yüksek enerjilisi mor, ışığı en çok yansıtan, en düşük enerjilisi kırmızı, ışığı en çok soğuran demektir. Burada anlaştık mı? Cümleyi tekrar ediyorum. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklerde aşağı gittikçe frekans artar, enerji artar. Peki en büyük enerjili ışık kimde derlerse frekans ve enerji artar aşağı gittikçe. Peki enerjinin en büyük olması demek de ışığı en çok yansıtan demektir. Enerjinin en küçük olması demek ki demek ışığı en çok soğuran demektir. Peki eşit süre beklediler. Kırmızı en çok ışığı soğuduğundan çok ısındı. Mavi ışığı çok yansıttığından az ısındı. Peki en çok sıralamaya göre kırmızı, yeşil ve mavi. En çok ısınan kırmızı, en az, en az ısınan mor veya mavi olacağından dolayı kırmızı, yeşil, mavi nerede var? C şıkkında var değil mi doğru cevabımız? Kırmızı en çok ısınan renk diyebiliriz. Peki bir masa üzerine düşen beyaz ışıktan sadece mavi rengi soğurup diğerlerini yansıtıyor. Bak mavi rengi soğuruyormuş. Beyaz ışıktan mavi rengi soğur. Geriye ne kaldı? Kırmızı ve yeşil kaldı. Kırmızı ve yeşil yansırsa kırmızı yeşilden ne renk görürsün? Sarı görürsün arkadaşlar. Bu kadar. Mavi soğur. Kırmızı yeşili yansıt. Kırmızı yeşil yansıyınca gözüne sarı görülür o işte.
Evet, devam edelim bakalım. Evet, geldi ışık filtresi. Özeti kesin izleyin. Tekrar tekrar söylüyorum. Şekildeki gibi yerleştirilen sarı ve yeşil renkli filtrelere beyaz ışık düşürülüyor. Buna göre filtrelerin arkasından bakan K ve L gözlemcileri hangi renkleri görür demiş. Arkadaşlar beyaz ışık demek kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor demektir. Beyaz ışık demek bu demek. Peki sarı filtre kırmızıyı kuvvetli geçirdi. Sarıyı kuvvetli geçirdi. Bir de yeşili kuvvetli geçirdi. Sarı ve yeşil. Yeşilden kim geçecek sadece? Yeşili kuvvetli geçecek. Peki buradan bakan K gözlemcisi kırmızı, sarı, yeşilin karışımını sarı görür. Peki buradan bakan gözlemci sadece yeşili kuvvetli geçtiği için yeşil görür. Peki sarı yeşil hangi şıkta var? K'dan bakan sarı görür. K'dan bakan sarı görür, yeşil görür. B şıkkındaki gibi değil mi? Evet. Evet, sekizinci soru güzel bir soru. Hatta bu testin en güzel sorusu veya zor sorusu olabilir. Şöyle yapalım. Kırmızı yeşil ışık kaynakları ile küresel opak engel perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Perde üzerinde oluşan kırmızı yeşil ve siyah renkli alanlar kırmızı ışık kaynağı ok yönde hareket ettirilirken nasıl değişir demiş. Sadece kırmızıyı hareket ettiriyoruz yalnız ha. Arkadaşlar kırmızıdan ışık alamayan bölgeyi çiziyorum. Kırmızının, kırmızının aydınlatamadığı. Şu bölge kırmızıdan ışık alamayan bölge. Şu bölge de yeşilden ışık alamayan bölge. Şimdi çizeceğim. Yeşilden ışık alamayan bölge. Hiçbirinden ışık alamadığı için şu çizdiğim bölge siyah. Değil mi? Burası siyah. Peki burası kırmızıdan ışık alamayan. Burası kırmızıdan ışık alamayan fakat yeşilden ışık alan. Yani yeşil alan burası. Yeşil bölge burası. Peki üst taraf kırmızıdan ışık alıyor ama yeşilden ışık alamadığı için burası ne? Kırmızı. Pekala. Sen sadece kırmızı ışık kaynağına yaklaştır bakalım. Kırmızı ışık kaynağına yaklaştırırsan kırmızıdan ışık alamayan bölge artmak demek. Yeşil alan arttı işte. Yeşilden alıyor ama kırmızıdan ışık alamıyor. Peki yeşilin, yeşil aydınlatılan bölge ne oldu? Arttı. Yeşil arttı. Peki arkadaşlar dikkat edin bakayım şimdi. Kırmızının şu daire değişmeyecek. Yeşil sen hareket ettirmiyorsun ya. Kırmızı görülen bölge değişmeyecek normalde. Ama ve lakin şu kenarlardan biraz daha şişmanlayınca sen şu kırmızının şu alanların görünmesine de engel olmuş oluyorsun. Doğru mu söylüyorum? Tabii ki doğru söylüyorum. Bak. Kırmızının bu kadar alanını görünmesini engelledin. Önceden gördüğün şimdi göremiyorsun ama. Kırmızının azaldı. Peki siyah ne oldu? Önceden siyah şu kadar da sadece. Şu kadar bölgeydi. Şimdi şu kadar bölge oldu. Gördünüz mü? Yani siyahın arttı, yeşilin arttı fakat kırmızının azaldı. Umarım anlaşılmıştır. Azalır, artar, artar nerede var? D şıkkında var doğru cevabımız.
Evet, dokuzuncu soru. Karanlık bir ortamda şekildeki sarı yüzeye kırmızı ve mavi ışık düşürülüyor. Sarı yüzeye kırmızı ve mavi ışık düşürülüyor. Arkadaşlar sarının içinde sarı, kırmızı artı yeşilden oluşma bir zemin diyebiliriz. Renk diyebiliriz. Peki kırmızı yeşil, kırmızı düşürürsen kırmızı görülür, yeşil düşürürsen yeşil görülür. Peki kırmızı düşürdün kırmızı ama mavi düşürdün maviyi soğurdu, yansıtmadı. Peki kırmızı yansıttığı için X bölgesi kırmızı renkte görünür. Nokta. Peki. Diyebiliriz herhalde. Pekala. Buna benzer çıkmış soru var arkadaşlar. Önceki yıllarda, eski yıllarda çıkmış soru var. Hatta mavisi yok orada, kırmızı ve yeşili var sadece. Daha sadesini sormuşlar. Bu biraz daha üst versiyon olmuş sanki. Kırmızı, yeşil, mavi ışık kaynakları ortası delik bir engel ile perde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerinde meydana gelen gölge aşağıdakilerden hangisi gibidir demiş. Gölge. Peki arkadaşlar, kırmızıdan ışık alabilen bölge. Engelin ortasında delik var. Kırmızıdan ışık alabilen bölge burası. Genişçe bir alan şöyle. Yeşilden biraz daha az alan aydınlandı. Yeşilden ışık alabilen bölge burası. Burası yeşilden ışık alabiliyor. Maviden ışık alabilen bölge ise en küçük bölge. Daha uzaktan baktığı için daha küçük bölge maviden ışık alabiliyor. Peki şu ortası hiç hepsinden ışık aldığı için beyaz. Şu ortası beyaz. Hepsinden ışık aldığı için. Peki en dış hiç kimseden ışık almadığı için siyah. Hiçbirinden ışık almıyor ki. Almıyorsan siyahsın o zaman demektir. Peki şurası sadece kırmızıdan ışık alan bölge olduğu için kırmızı. Peki şurası hem kırmızı hem yeşilden ışık aldığı için, sadece maviden ışık alamadığı için sarı. Peki yukarıdan aşağıya siyah, kırmızı, sarı, beyaz. Nerede var bakın bakayım. Siyah, kırmızı, sarı, beyaz. Nerede var? D şıkkında var. Peki bu da güzel. Önceki yıllarda çıkmış. Buna da yıldız, yıldız atalım mı? Evet, iki tane yıldız attık. sekiz ve ona. on birinci soru son sorumuz. Birleştirildiğinde beyaz ışığı veren renkler ışık renklerinin tamamlayıcı renk denir. Arkadaşlar Venn şemasını bileceğiz. Tamamlayıcı renk derken Venn şemasını bileceğiz. Neydi ışıkta ana renkler? Işıkta ana renkler. Kırmızı, yeşil, mavi. Peki yeşille mavinin karışımından siyan, kırmızı mavinin karışımından magenta, yeşil sarının karışımından, pardon, kırmızı yeşilin karışımından ise sarı. Hepsinin karışımından beyaz. Mavi ile sarı tamamlayıcı renk. Magenta ile yeşil tamamlayıcı renk. Kırmızı ile siyan tamamlayıcı renktir. Diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Kırmızı ile kimmiş tamamlayıcı? Siyan. Bu Venn şemasını bilmeliyiz. Özeti izleyin. Kesinlikle özeti izleyin. Peki sarının karşısında kim var abi tamamlayıcı? Mavi var değil mi? Bu da mavi. Bitti.
Beyaza tamamlayan renklere tamamlayıcı renk denir. Şu mesemasını bileceksin. Anlattık yahu. Bir daha mı gösterelim kardeşim? Heh. Şu işte yahu, özet yaptık ya M E B kitabından kardeşim. Peki kırmızı siyan tamamladın beyaz. Mavi sarı tamamladın beyaz. Yeşil magenta tamamladın beyaz. Tamamlayıcı renk demek bu demek işte. Bak burada göstermiş, tek tek göstermiş burada. Özet yaptık ya. İzleyin bir zahmet. Peki ne dedik? Birinci bölgeye siyan, ikinci bölgeye mavi. Yani C, B şıkkıdır cevabımız diyebiliriz. Peki görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.